Herkese merhabalar. Evmoda YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin Bektaş. Bugün Bağcılar Mağaza Müdürü Mehmet Gezer'le beraber soru cevap yapacağız. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk Hüseyin Bey, teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz? İşleriniz nasıl?
İyiyiz çok şükür, her şey yolunda. Ee, yoğun bir şekilde, hızlı bir tempoda şu an çalışıyoruz. Siparişlerimiz var, onları e, takip ediyoruz. Siz nasılsınız, sizler neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. İşleriniz, güçleriniz nasıl? Pandemi döneminde aksaklıklara uğruyor musunuz?
İş, yani aksaklığımız şu an yok çok şükür. Ee, bir yoğun talep var şu an. Ee, Haziran, Temmuz gibi düğün günleri almaya başladı insanlar. Onların bize şu an talepleri var. Sosyal medyadan, yani Instagram'dan müşterilerimiz bayağı bir mevcut olarak geliyor bize. Ee, onlara şu an reklamlarımızı e, gösteriyoruz. Kampanyalarımızın bilgilerini veriyoruz. Şu an ileriye dönük e, satışlar yapıyoruz. Yani üç ay sonra, dört ay sonra teslim isteyen müşterilerimize eşyalarını satıp şu an onların siparişini çekiyoruz. Önceden ki daha sonra sezonda e, sıkıntı yaşamayalım.
Çok güzel Mehmet Bey. Biz size tam destek vermeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
İsterseniz soru cevap kısmına geçelim.
Geçelim Hüseyin Bey.
Normalde sıra sıra soru cevap yapacaktık ama konsept değiştiriyorum ben moderatör olarak. E, ben soracağım, siz cevaplayacaksınız Mehmet Bey.
Tamam. Kaç tane soru var toplam?
yedi adet sorumuz var.
Yedi. O zaman son soruyu ben size sorayım.
İnşallah çalıştığım yerden çıkar diyelim.
İnşallah.
Birinci sorumuz.
Buyurun.
Koltuk takımlarında renk değişikliği yapabiliyor musunuz?
Koltuk takımlarında renk değişikliği yapabiliyoruz. Ee, normalde standart renklerimiz mevcut. Ee, hemen teslim isteyen, yani bir günde teslimat kampanyamız var bizim. Bir günde teslim isteyen müşterilerimize e, depodaki stoklardan gönderiyoruz. Ama onun yanında da ekstra renk seçenekleri mevcut. Renk kartelası var her mağazada, her koltuğun ayrı ayrı. Kumaş değişikliği, renk alternatif sunuyoruz müşteriye.
Gayet güzel. Çok güzel Mehmet Bey. Hemen ikinci soruma devam ediyorum.
Evet, gelsin sorular.
Evet, çok güzel bir soru. Örnek veriyorum, ben sizden mobilya takımı aldım ve benim parçalarım eksik çıktı. Ne yapmam gerekiyor?
Bizden mobilya takımı aldığınız takdirde zaten montajını biz kendimiz e, teslimatını yaptırdığımızdan dolayı e, uzman ekipler e, kurulumu yaparken üründe bir hata ya da bir eksik parça varsa e, genellikle bize veya merkeze bildirim yapıyorlar. Biz de bununla alakalı servis ekibimizi yönlendiriyoruz. E, resim ve videolu görsel olarak çekim yapıyorlar. Merkeze bildirip çok hızlı bir şekilde tedarik ediyoruz.
Peki bu hızlı dediğiniz e, zaman zarfı ne kadar oluyor?
Yani on günle on beş gün arasında sürüyor. Çünkü tekrardan e, tedarikçi firmadan istediğimizden dolayı bir süresi var. on ile on beş gün arasında temin ediyoruz, aynı hallediyoruz.
Halloluyor. Çok güzel, çok güzel. Hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz Mehmet Bey.
Geçelim Hüseyin Bey.
Evet, Avrupa'dan sipariş verdiğimde ürün elime ulaşır mı diye bir soru gelmiş Mehmet Bey, buyurun.
<clears throat> Ya Avrupa'dan sipariş verdiğinde ürününüz elinize ulaşır. Ee, şu anda mevcut olarak e, tüm dünyaya ürün gönderimi yapıyoruz. Ee, özellikle Uzak Doğu ve Amerika'ya teslimatlarımız çok fazla var. Ee, talep var oradan. Bayağı gelen müşterilerimiz var. Ee, yakında şu an bir teslimatımız var zaten. Ee, Almanya'ya bir teslimat yapacağız.
Çok güzel.
Yani güzel bir şekilde paketlenip e, ürünleri çıkışını yapıp gönderim sağlıyoruz yani.
Evet. Elden senetli satışlarımız var mı diye bir soru gelmiş. Buyurun.
Elden senetli satışlarımız var. E, elden senetli satışlarımızda on, on iki, on beş ay taksit yapıyoruz. E, müşterimiz mağazaya gelip ödeme ya da I B A N'la ödeme yapabiliyor. Onun dışında da e, kredi kartına taksit imkanlarımız da var. Tüm bankalarla çalışıyoruz. Komisyonsuz bir şekilde kredi kartına taksit de yapıyoruz.
on beş aya kadar mı yapıyorsunuz elden senetleri?
Elden senetleri maksimum on beş aya kadar yapıyoruz. Genellikle on, on iki, on beş tarzında taksit imkanlarımız var. Bu şekilde uygulama sağlıyoruz.
O zaman hemen beşinci sorumuza geçelim.
Geçelim.
üç tane sorumuz kaldı zaten. En son soruyu bana soracaksınız. Sıkıntı gelmeye başladı bana yavaş yavaş.
Evet. Evet.
Evet, teslimat süresi ne kadar sürüyor Mehmet Bey?
Ya teslimat süresi bizde oldukça hızlı. Şu an e, şöyle bir kampanyamız var. Bir günde teslimat kampanyamız mevcut. Yani stoklu standart renkleri aldığınız takdirde bugün alın, yarın evinize gönderelim tarzında bir çalışma, bir uygulamamız var.
Gayet güzel.
Evet. Onun dışında eğer farklı renk isterseniz, yani renk alternatifi sunuyoruz müşterimize. Farklı renk istediğiniz zaman da e, yirmi ile yirmi beş gün arasında bir termin sürecimiz var. E, onu sizden aldıktan sonra yirmi yirmi beş günde teslimatını sağlıyoruz.
Özellikle yeni evlenecek çiftler için o zaman ne diyoruz? Bir günde teslimat kampanyası için evmoda diyoruz.
Tabii yani e-moda'ya gelin, bir günde teslimatını yapalım. Bugün al, yarın gönder.
Süper. O zaman hemen altıncı sorumuza geçiyoruz Mehmet Bey.
Geçelim.
Bu arada kahvenizi içmediniz ama.
Valla sorular o kadar güzel ki kahve içmeyi unuttum ya.
<laughs> Sonra içeriz Mehmet Bey.
Tamam.
Ürün satın aldıktan sonra kurulumunu yapıyor musunuz Mehmet Bey?
Ürün satın aldıktan sonra nakliyesi, montajı, kurulumu her şey bize ait. E, evmoda bünyesinde e, yapıyoruz. E, sorunsuz bir şekilde teslimatını, kurulumunu, her şeyini istediğiniz odanızın, istediğiniz konumuna göre ayarlayıp teslimatını yapıp evden ayrılıyoruz.
Gayet güzel.
Evet.
Yedinci soruyu da ben size sormak istiyorum.
Yok, onu ben size soracaktım Hüseyin Bey.
Tamam, sorun buyurun.
E, yedinci soru. Evet, aldığımız ürünlerin garantisi var mı?
Tabii ki aldığınız bütün ürünler evmoda garantilidir iki yıl boyunca. iki yıl boyunca herhangi bir sıkıntı, problemde e, arıza ekibimiz geliyor, sorununuzu çözüyor ve evinizden ayrılıyor. Mehmet Bey, buyurun.
Peki bir şey soracağım. E, örnek veriyorum, ben ürünü aldım, garantisi bitti. Hani bu garanti bittikten sonraki süreçte nasıl bir yol izleyebilirim?
Hiç sıkıntı, problem yok. evmoda yanınızda. E, Herhangi bir evmoda mağazasına gidiyorsunuz, arıza kaydı oluşturuyorsunuz. Zaten cariniz orada açıktır. Arıza kaydı oluştuktan sonra yine geliyoruz, problemimizi çözüyoruz, çözüyoruz Mehmet Bey.
Yani garantisi bitse de siz bize yardımcı oluyorsunuz.
Bizim şöyle bir şeyimiz var. Garantiniz, garantisiniz bitse de destek bitmiyor Evmoda'dan. Sıkıntı, problem varsa biz çözüyoruz Mehmet Bey.
Vallahi çok iyiymiş. O zaman Evmoda'dan ürün almaya devam edelim. <laughs>
Evet. Bize ayırmış olduğunuz değerli vakit için çok teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Rica ederim.
Bunların ben size hatıra olarak vereyim. Bunlar benden size hatıra kalsın. Baktıkça bizi hatırlarsınız.
Teşekkür ederim.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Evmoda YouTube kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Biz artık çikolatamızı yiyelim Mehmet Bey.
Yiyelim.